Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün beş dakika boyunca
Balkonda kalacağız. Kalacağız. Buradan çıkan elenir. Evet.
son çıkan kazanacak. Ama ben çıkarsam sayılmıyor, ben kameraman olduğum için.
Evet, kameraman çıkabilir.
Az önce bayağı bir yağmur yağdı.
Doğru, doğru, doğru ya da. Evet hatta. <laughs>
Şımarmayın. Ben sizi oradan da çekeceğim birazdan çıkıp.
Tamam. Ne peki?
Helyum ben çıkayım.
Oğlum burada ne yaptın?
Ben çıkıp geliyorum. Evet başladım, buradan çekiyorum.
Oğlum
Kaldılar orada. Geri geldim.
Evet, ben buraya girmek istiyorum arkadaşlar.
Geri geldim.
<laughs> Altan'a bakabilirim. Altan, Altan oturursun. <laughs> Oturmuyorum. Burada oyuncaklarımız var.
<laughs> Ne yapıyorsun?
Oynayabiliyoruz.
Kılıç.
Ay kılıç.
Kılıç.
Osmanlı kılıcı.
Altan biraz uzaktan yap, yakın gösteriyor.
Çekil bakayım. Ben. Araba sürmüş. Ne görsün izleyiciler. Beni de görsün araba sürmesi.
on x'e aldım Altan, sana bakıyorum.
Bu arada abone olmayı ve like atmayı unutmayın.
Atmayı unutmayın. Çok yaklaşma Altan. Düzgün göstermiyor çok yaklaşınca. O araba ne? Nissan G T R mı?
Evet.
Bakalım G T R'a.
Yorumda
Güzel bir G T R.
araba değiştireceğim lan.
Bir dakika dur.
Aa saçım!
Alt saçına girdi.
Arkadaşlar.
Altan'ın kedili sandalyesi var.
Arkadaşlar saçıma takıldı.
Sandalyeyi açsana.
Sa saçıma takıldı arkadaşlar.
Bir dakika, kalk kalk sandalyeden. Bir çıkın.
Oo.
Bir çıkın.
Çıkamam.
Sandalyeyi. <laughs> Altan çıksana, sandalyeyi göstereceğim. Bir dakika dur. Çık çık. Sandalyeye bak.
Sen
Kedili.
dur oturacağım, çekil.
Otur bakayım.
Otur be.
Otur otur.
Oturayım.
Altan otur bakayım. Eylül sen geriye geç. Göremiyorlar.
Burada sandalyemiz. <laughs> Oturuyoruz. <laughs>
Böyle bir sandalye. Tamam, katla geri koy onu yerine.
Ben araba değiştirmek istiyorum ya.
Bakın içine çamaşır makinesi.
Bakın.
Bak.
Arkadaş.
Bakın arkadaşlar böyle bir araba.
Kanal hatta okumuzu çekin.
Aa,
Bak şurada
Çat.
pis.
bir çakmağımız var.
Bakın böyle bir
Bak ateşli ok yaparım. Ateşli ok.
çekil oğlum.
Ateşli ok yapacağız.
Görüyor musun?
Pam.
Yanıyor.
Pam.
Yaksana bunu.
Ateşli ok.
Saçmalama ya.
E, evin yanmasın mı işte ya?
Buradan <laughs>
Ya çok sıkıldık. Şurada oyuncaklar falan var bak.
Beş dakika olacak.
Tır var.
Mecbur beş dakika.
Arkadaşlar koyunumuza bakar mısınız?
<laughs> Değişik bir koyun.
<laughs> Koyunumuza bakın, yakışıklı koyun.
Normalde telefonumla çekecektim ama şarjı bitmiş.
Eylül sen gidene sen giderken eğleniyorsun.
Arkadaşlar bakın. <laughs> Bakın.
Gruba.
Kurbağa. Bir de burada ahtapot var.
Ahtapot.
Ah, ahtapot.
Kötü konuşmayın bak.
Tamam.
Aa! <laughs> Arkadaşlar çekirgemiz var. Çekirgemiz.
Çekirge.
Evet, çekirge.
Arkadaşlar kurutma makinesine giriyoruz.
<laughs>
Ya Altan in şuradan, ben gösterdim onların içini.
Kurutma makinesine gireceğim.
Evet, Altan'ın şeyini alıyoruz.
Girsene kurutma makinesine.
Evet, Altan'ın şeyini alıyoruz.
Altan hadi videoyu bitireceğiz. Kurutma makinesine gir bir. Gir makineye gir. Seni izliyorum.
Ben de gireyim.
Sen dur. Sen dur sen dur. Tamam in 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 in. In.
Bye bye.
Düşeceksin şimdi in.
<laughs>
Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte beş dakika kalma videosu çektik. Nerede çektik?
Ben de geliyorum.
Balkonda.
Balkonda ve yağmuru izlerken
Evet, balkonumuz böyleydi.
on dakika da çekeriz.
Türk bayrağı. on dakika çekeriz bu video yirmi like alırsa.
Evet, on dakika çekeriz.
Tabii annemiz izin verirse. Kanalımıza abone ol. Bir dakika geçin, geçin, geçin.
ve, ve like atmayı
Yan yana durun orada. Yan yana. Kanalımıza abone ol. Kanalımıza abone olmayı ve like atmayı unutmayın.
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 Bay bay.
Bye bye.